Bir çocuğun aynı rüyayı tekrar tekrar görmesi çoğu yetişkin için tesadüf gibi görünür. Ama İbn Arabî'ye göre bu tekrarın ardında görünmeyen bir çağrı vardır. Çünkü çocukların kalbi perdeli değildir. Henüz dünyanın ağırlığıyla, nefsin sisleriyle, korkuların katmanlarıyla kapanmamıştır. Ruhları ince, berrak ve duyarlıdır. Meleklerin dokunuşunu en saf haliyle hissederler. Gördükleri bir ışığı, bir sesi, bir figürü ruhlarına doğrudan alırlar. Bu yüzden çocukların rüyası sadece bir görüntü değil, iç dünyalarına bırakılmış bir ilahi sezgidir. Çocuğun dilinin söyleyemediğini ruhu rüyada anlatmaya çalışır. Çocukların rüyaları neden daha derindir? Çünkü çocuk henüz nefisle ağırlaşmamış bir ruhtur. Onun kalbi bir yetişkinin kalbinden çok daha hızlı açılır. Hakikate daha yakındır. İlahi uyarıları daha kolay fark eder. Bu yüzden çocukların gördüğü rüyalar çoğu zaman sembolik değildir, doğrudandır. Bir yetişkin aynı rüyayı görse bile zihninin ve nefsinin perdeleri yüzünden anlamaz. Ama çocuk gördüğünü açıkça hisseder. Meleklerin dokunuşu çocuğun ruhunda tutunacak yer bulur. Bu yüzden tekrar eden rüyalar bir çocuğun iç aleminde sadece bir görüntü değil, bir işaret haline gelir. Tekrarlayan rüya, İbn Arabî'ye göre üç büyük anlam taşır. Birincisi, ruh korunmak istiyordur. Çocuğun iç aleminde fark etmediği bir hassasiyet vardır ve ruh bunu rüya yoluyla dile getirir. İkincisi, bir değişim yaklaşmaktadır. Çocuk büyürken ruhunun geçeceği yeni hal bazen rüyaya bir işaret bırakır. Üçüncüsü, melekler uyarıyordur. Çünkü çocukların ruhu meleklerin yönlendirmesine açıktır. Eğer bir çocuk aynı kapıyı, aynı ışığı, aynı figürü, aynı odadan çıkışı veya aynı hayvanı tekrar tekrar görüyorsa, bu sadece bir görüntü değil, ruhunun bir şey anlatmaya çalıştığı bir yankıdır. Rüya bir kere görülürse unutulur ama tekrar ediyorsa ruh bir kapı açmak istiyordur. Meleklerin uyarı şekline bakınca İbn Arabî'nin yorumu rüyayı daha da derinleştirir. Melekler çocuğa doğrudan konuşmaz. Onu korkutacak, ruhunu sarsacak bir sesle gelmezler. Konuşmak yerine ruha bir sezgi bırakırlar. Bu sezgi rüya dünyasında tekrara dönüşür. Aynı sesin duyulması, aynı ışığın yanıp sönmesi, aynı figürün belirip kaybolması, aynı mekanın defalarca görülmesi. Bunların her biri çocuğun ruhunda yankılanan bir ilahi işarettir. Sanki ruh, meleklerle arasında ince bir çizgi kurar. Bu çizgi rüyada belirginleşir ve tekrar ederek dikkat et der.
Çocuk bunu anlatamaz ama hisseder çünkü rüya ruha bırakılan bir not gibidir. Tekrarlayan rüyanın sadece çocuğun değil, aileyle ilgili taşıdığı gizli bir mesaj da olabilir. İbn Arabi der ki, çocuğun rüyası bazen kendi ruhundan değil, evin manevi halinden yansır. Bu çok derin bir sırdır. Çünkü çocuk evin en hassas aynasıdır. Evin içindeki kırık bir enerji, görülmeyen bir gerilim, anne baba arasındaki sessiz bir mesafe, yaklaşan bir değişimin titreşimi, tüm bunlar çocuğun rüyasına yansır. Bu yüzden çocuk rüyasında aynı şeyleri görüyorsa, bazen sadece kendi ruhu değil, evin hali de konuşuyordur. Evde konuşulmayan bir şey varsa rüyada yankılanır. Ailede fark edilmeyen bir şey varsa rüyada şekil bulur. Evin manevi iklimi ağırlaşmışsa çocuk bunu ilk hisseden olur. Bu rüyalardaki semboller de önemlidir. Su görmek rahmeti ve korunmayı işaret eder. Eğer çocuk tekrar tekrar su görüyorsa ruhu bir genişliğe, bir şefkate davet ediliyordur. Ateş görmek bir uyarıdır ama bu uyarı korku değil, dikkat çağrısıdır. Karanlık oda çocuğun içindeki bir korkunun çözülmek üzere olduğunu gösterir. Kuş ya da ışık görmek meleki bir yönlendirmedir. Yabancı birinin görünmesi ise kapıda bekleyen bir değişime işarettir. Hangi sembol tekrar ediyorsa o sembolün mesajı güçleniyordur. Çünkü tekrar mesajı büyütür. Çocuğun korktuğu rüyalar bile kötüye işaret değildir. Çünkü korku zarar değil, savunmadır. İbn Arabi bunu ruhi savunmanın görünür hale gelmesi diye yorumlar. Yani çocuk rüyasında korkuyorsa ruhu kendini korumak için bir uyarı mekanizması çalıştırıyordur. Korku burada bir tehlike değil, bir farkındalık kapısıdır. Rüyanın ürkütücü olması mesajın olumsuz olduğu anlamına gelmez. Aksine ruhun hassasiyetinin açığa çıktığını gösterir. Ve en önemli kısım şudur, tekrarlayan rüya bazen çocuğa değil, aileye verilen bir ilahi işarettir. Çocuğun rüyasında tekrar eden bir figür, ses ya da mekan, evde dikkate alınması gereken bir konuyu işaret ediyor olabilir. Ailedeki manevi zayıflığı, yaklaşan bir değişimi, düzeltilmesi gereken bir bağı işaret ediyor olabilir. Rüya aracılığıyla mesaj çocuğun kalbine bırakılır ama ulaşması gereken yer anne babaların yüreğidir. Çünkü çocuk anlatamaz ama rüya anlatır. Şimdi sana soruyorum. Senin çocuğunda ya da hayatındaki bir çocukta böyle tekrarlayan rüyalar oldu mu? Aynı semboller, aynı kapılar, aynı mekanlar tekrar tekrar ortaya çıktı mı?
Yorumlara yaz. Belki senin anlatın bir başka ailenin yoluna ışık olur. Çocukların rüyaları çoğu zaman yetişkinlerin sandığından çok daha derindir. Çünkü bir çocuk henüz dünyanın yüklerini sırtlanmamıştır. Kalbi ağırlaşmamıştır, zihni kararmamıştır, ruhunun üstüne perde inmemiştir. Bu yüzden rüyasında gördüğü her detay ruhunun en doğal haliyle yansımasıdır. İbn Arabî'nin vurguladığı gibi çocuk nefisle örtülmediği için hakikate daha açıktır. Biz yetişkinlerin anlamakta zorlandığı pek çok ince titreşimi onlar sezgileriyle duyar. Bu yüzden çocukların gördüğü tekrar eden rüyalar sadece bir korku, sadece bir rastlantı, sadece bir görüntü değildir. O rüyalar çocuğun ruhunun bir dili haline gelir. Çocukların rüyasının bu kadar güçlü olmasının bir başka nedeni de onların zararsız ve saf bir bilinçle uykuya dalmasıdır. Bir çocuk gece uyurken arzu, kaygı, hesap, hırs gibi nefsi dürtülerle ağırlaşmaz. Hangi halde uyursa ruhu o hali doğrudan alır. Bu yüzden melekler bir çocuğun kalbine yaklaşmakta zorlanmaz. Çocuk ürkek de olsa, kırılgan da olsa, ruhunun kapısı ilahi dokunuşlara yetişkinlerden çok daha açıktır. Melekler bu nedenle çocuğun rüyasına daha açık bir yoldan ulaşırlar. Çocukların uyurken aldığı sezgiler, bizim gündüz uyanıkken duyduğumuz birçok şeyden daha temizdir. Tekrar eden rüya işte tam bu açıklığın işaretidir. Eğer bir çocuk aynı rüyayı görüyorsa, ruhu bir şey anlatmaya çalışıyordur. Çünkü ruh aynı hissi aynı sembolle defalarca yansıtır. Mesela bir çocuk hep aynı kapıya gidiyorsa, o kapı onun içsel bir geçiş kapısını temsil ediyordur. Aynı hayvanı görüyorsa, o hayvan ruhunda bir koruma veya uyarı enerjisi taşıyordur. Aynı ışık, aynı ses, aynı oda, aynı yol, bunların hiçbiri tesadüf değildir. Rüya tekrara düşüyorsa, mesaj güçleniyordur. İbn Arabi tekrar eden rüyanın üç anlam taşıyabileceğini söyler. Birincisi, çocuğun ruhu korunmak istiyordur. Çünkü ruh dışarıda kimsenin fark etmediği bir kırılmayı, bir incinmeyi çok daha önce hisseder. Bir çocuk dışarıdan ne kadar neşeli görünse de ruhunun derinliklerinde bir gölge oluşabilir ve bu gölge rüyada bir uyarı haline gelir. İkincisi, yaklaşan bir değişim vardır. Çocuk büyürken ruhi halleri de değişir. Bu değişim bazen çok yumuşaktır, bazen de ruhu bir eşikten geçirir. Rüyada görülen tekrar eden bir figür bu geçişin işaretidir. Üçüncüsü, melekler çocuğa bir sezgi bırakıyordur. Meleklerin dokunuşu çocuk ruhunda iz bırakır ve bu iz rüyada aynı görüntüyle açığa çıkar. Meleklerin uyarı şekli ise çok ince ve zariftir. Melekler çocuğa açık bir sesle konuşmazlar çünkü bu çocuğu korkutur.
Bunun yerine ruhuna bir his, bir ışık, bir titreşim bırakırlar. Bu his rüyada tekrar tekrar görünür. Mesela aynı ışığın yanıp sönmesi ruhun aydınlanmak istediğini gösterir. Aynı figürün belirip kaybolması çocuğun korunma altında olduğunu anlatır. Aynı mekanın sürekli görünmesi yaklaşan bir değişimin hazırlığıdır. Çünkü melekler çocuğun kalbine rüyanın dilini kullanarak dokunurlar. Bu dokunuşlar daima yumuşak, daima sakindir. O yüzden tekrar eden rüya bir çocuğun ruhuna bırakılmış ilahi bir nottur. Rüyanın sadece çocuğun iç dünyasıyla ilgili olmadığı durumlar da vardır. İbn Arabî'ye göre çocuğun rüyası bazen evin manevi halinden yansır. Çünkü çocuk evin enerjisini en hızlı hisseden kişidir. Anne ve babanın kendi aralarında konuşmadığı bir gerginlik bile çocuğun ruhunda yankı bulur. Evdeki manevi zayıflık, evin içindeki sessiz bir kırılma, aile fertlerinin yaşadığı içsel çatışmalar. Tüm bunlar çocuğun rüyasına sembolik şekilde düşer. Çocuk bazı şeyleri anlamaz ama ruhu anlar. Bu yüzden tekrar eden rüya bazen çocuğun değil, evin hikayesini anlatır. Bu rüyaları dikkate almak hem çocuğun ruhunu hem de evin manevi dengesini korumak için önemlidir. Rüyanın içindeki semboller de mesajın niteliğini belirler. Su, rahmetin ve korunmanın sembolüdür. Tekrar eden su görüntüleri ruhun şefkatle sarıldığına ve korunmaya alındığına işarettir. Ateş ise bir uyarıdır. Kötü bir şey değil, dikkat edilmesi gereken bir durum olduğunu gösterir. Karanlık oda, çocuğun içsel korkularının çözülmek üzere olduğunu anlatır. Kuş veya ışık görmek, meleklerin yönlendirdiği anlamına gelir. Rüyada yabancı birinin görünmesi ise bir değişimin eşiğinde olunduğuna işarettir. Hangi sembol güçleniyorsa mesajın altı da o kadar kalın çiziliyordur. Eğer tekrar eden rüya çocuğu korkutuyorsa bu korku kötüye işaret değildir. Tam tersine koruyucu bir mekanizmadır. Korku, ruhun savunma duvarının açığa çıkmasıdır. Çocuk geceleri ürkerek uyanabilir, aynı figürü gördüğü için huzursuz olabilir. Ama İbn Arabî'nin yorumu burada çok önemlidir. Korku, zarar değil, uyarıdır. Ruh tehdit edildiğini hissetmez, sadece bir denge bozukluğunu fark eder ve bunu rüya yoluyla dile getirir. Bu yüzden çocuğun korktuğu rüya, onun zarar gördüğünü değil, korunmak istediğini gösterir. Ve belki de en derin nokta şudur: tekrar eden rüya çoğu zaman sadece çocuğa değil, aileye verilen bir işarettir. Rüyanın amacı çocuğu korkutmak değil, aileye bir şey anlatmaktır. Evin içindeki bir konuya dikkat çekmek, aile bireylerini bir değişime hazırlamak, fark edilmesi gereken bir durumu görünür kılmak, bazen çocuğun rüyası ailenin ruh halini tam bir aynaya çevirir.
Evin içindeki sessiz çatlaklar, görünmeyen sıkıntılar veya yaklaşan değişimler rüyada sembolleşerek aileye ulaştırılır. Şimdi düşün, çocuğunu ya da hayatındaki bir çocuğu hiç aynı rüyayı tekrar tekrar görürken izledin mi? O rüyada hangi semboller öne çıkıyordu? Yorumlarda paylaş. Çünkü bir çocuğun rüyası bazen başka bir kalbin karanlığını da aydınlatabilir. Çocukların tekrar tekrar gördüğü rüyaların ardında yatan anlamları düşündüğünde aslında ne kadar derin bir alandan bahsettiğimizi fark edersin. Çünkü bir çocuk rüyasında ne görüyorsa onu sadece gördüğü için görmez. Ruhunda bir şey titrediği için, iç alemine bir işaret düştüğü için, meleklerden gelen ince bir sezgi kalbine dokunduğu için görür. Ve bu tekrar aslında duy beni diyen bir çağrıdır. Bir yetişkin aynı rüyayı görse bu çağrıyı çoğu zaman fark etmez çünkü zihni ağırdır, kalbi perdelenmiştir. Ama çocuk rüyasının içindeki küçük bir işaretle bile ruhunun konuştuğunu sezebilir. Tekrarlayan rüyaların üçüncü yönü ise hem çocuğa hem de aileye bakan bir aynadır. Çünkü İbn Arabî'ye göre çocuk sadece kendi ruhunun değil, evin manevi ikliminin de bir yansıtıcısıdır. Bir evde hangi duygular dolaşıyorsa, hangi sessizlikler yaşanıyorsa, hangi gizli gerginlikler saklanıyorsa çocuk bunu yetişkinlerden önce hisseder. Çocuklar konuşmayan duyguları rüyalarında konuşur. Bu yüzden aynı sembollerin tekrar etmesi bazen çocuğun içinden gelen bir çağrı iken bazen ailenin duyması gereken bir uyarıdır. Mesela bir çocuk sürekli karanlık bir odaya girdiğini görüyorsa, bu onun kendi iç korkularının çözülmek üzere olduğunu gösterebilir. Ama aynı zamanda evde bastırılmış bir huzursuzluğun, konuşulmayan bir kırılmanın veya fark edilmeyen bir gölgenin çocuğun ruhuna yansıması da olabilir. Çünkü çocuk evdeki duygusal alanları fark eder. Evin manevi dengesinde en küçük bir titreşim bile çocuğun rüyasında yankılanabilir. Bu yüzden tekrar eden rüyalar sadece çocukla ilgili değil, evin bütünlüklü haliyle ilgilidir. Rüyanın içindeki semboller bu yüzden çok önemlidir. Biçimleri farklı olsa da taşıdığı mesaj çoğu zaman birbirine benzer. Su görmek rahmettir. Çocuğun korunma altında olduğunu ve evin manevi bağının güçlü bir hat üzerinden aktığını gösterir. Ateş görmek uyarıdır, evde dikkat edilmesi gereken bir durum, bir davranış veya bir enerji dalgalanması vardır. Karanlık oda ise çözülmek isteyen bir korkuyu temsil eder. Kuş veya ışık meleki bir yönlendirmedir. Çocuğun rüyası ruhunun açık olduğunu ve ilahi bir temas aldığını gösterir.
Yabancı biri ise kapıda bekleyen bir değişime işaret eder. Bu değişim bazen çocuğu, bazen aileyi ilgilendirir. Tekrar eden semboller bu yüzden sadece rüya değil, bir mesajdır ve bu mesaj büyüdükçe rüya kendini tekrar eder. Çocuğun ruhu aynı görüntüyü tekrar tekrar görüyorsa bu bir şeyin önem kazandığını anlatır. Bu tekrar bir kapının çalınması gibidir. Kapı bir kere çalındığında duymazsan ikinci kez çalınır. Çocuk rüyasında aynı mekana gidiyorsa ruhunda açılmak isteyen bir şifa alanı vardır. Aynı hayvanı görüyorsa koruma enerjisi güçleniyordur. Aynı kişiyi görüyorsa o kişi bir temsilcidir. Onun ortaya çıkışı çocuğun iç aleminde bir hareketlenmeyi gösterir. Rüya ne kadar tekrarlanırsa mesaj o kadar vurgulanıyordur. Çocuğun ürktüğü rüyalar bile olumsuz değildir. Çoğu aile çocuk korktuğunda ürker, kötü bir şey mi olacak diye endişelenir. Ama İbn Arabi bunu çok farklı yorumlar. Ona göre korku, ruhun savunma alanının görünür hale gelmesidir. Yani çocuk rüyasında korkuyorsa ruhu kendini koruyor demektir. Bu koruma dışarıdan gelen bir tehlike anlamına gelmez, içsel bir hassasiyetin açığa çıkmasıdır. Çocuk bu korkuyu kendi kendine açıklayamaz, kelimeye dökemez, ne hissettiğini tam olarak söyleyemez. Ama ruhu bir duvar örer, bu duvar rüyada sembolleşir. Bu yüzden korku zarar değil, korunmadır. Tekrar eden rüyanın aileye verdiği mesaj da çoğu zaman göz ardı edilir. Aile içinde çözülmemiş durumlar varsa rüyada kapı sembolü sıklaşır. Bir değişim yaklaşmışsa rüyada yol sembolü belirir. Anne baba arasındaki duygusal mesafe arttıysa rüyada karanlık bir mekan ortaya çıkar. Evde manevi bir zayıflık varsa çocuğun rüyasında ışık sönmeye başlar. Ailenin bir konuda alması gereken bir karar varsa rüyada yabancı bir figür görünür. Bunların hiçbiri kötü değildir. Aksine aileyi hazırlayan, onları düşünmeye çağıran işaretlerdir. Bu noktada en önemli gerçek şudur. Çocuğun ruhu, evin fark edilmeyen duygularını rüyada açığa çıkaran bir aynadır. Bu ayna kırılmaz, bu ayna yalan söylemez. Çocukların rüyaları bu yüzden çok kıymetlidir. Çünkü çocuk anlatamadığını rüyasında gösterir. Yetişkinler ne kadar susarsa sussun, ev ne kadar sessiz görünürse görünsün, rüya içte biriken her şeyi sembollere dönüştürür. Bazen çocuk rüyasında sürekli bir ses duyabilir. Bu ses bir uyarının habercisidir. Bazen bir ışık görür, bu ışık bir korunma işaretidir. Bazen aynı mekana girer, bu mekan bir bilinç geçişinin kapısıdır. Bazen aynı hayvanı görür, o hayvan çocuğun ruhunun koruyucu yönünü temsil eder. Bazen de hiç tanımadığı biri görünür, bu figür yaklaşan bir değişimin işaretçisidir. Rüyanın dili kelime değildir, rüyanın dili sezgidir. Ve tüm bu semboller tekrar ettikçe aileye bir şey söylemek ister. Dikkat edin!
Bakın, görün, sakınmayın, hazırlanın. Rüya, aileye ulaşmak için çocuğun ruhunu kullanır. Bu yüzden tekrar eden rüya sadece çocuğun değil, evin kaderine yazılmış bir mesaj haline gelir. Çocuğunuz ya da hayatınızdaki bir çocuk böyle tekrar eden bir rüya gördü mü? Hangi semboller, hangi mekanlar, hangi hisler öne çıkıyordu? Yorumlarda paylaş, çünkü bir çocuğun rüyası başka bir kalbin aradığı cevabı taşıyor olabilir. Tekrar eden rüyaların çocuğa değil, bazen aileye verilen bir işaret olduğunu fark ettiğinde, bu rüyaların aslında ne kadar derin bir anlam taşıdığını görürsün. Çünkü bir çocuk yalnızca kendi ruhunun değil, içinde yaşadığı evin, nefes aldığı ortamın, hatta seni bile farkında olmadığın yerlerden yansıtır. Çocuğun rüyası çoğu zaman bir ayna gibidir. Bu ayna evdeki manevi hali, bastırılmış duyguları, yaklaşan değişimleri ve ruhsal titreşimleri yansıtır. Bir çocuk aynı rüyayı defalarca gördüğünde bazen kendi iç alemini değil, evin içindeki sessiz mesajları taşır. Bu mesajı fark etmek ise ebeveynlere, aileye ve yetişkinlere düşer. İbn Arabî'nin bu konudaki yaklaşımı çok inceliklidir. Der ki, çocuğun rüyası bazen kendi ruhunun değil, evin halinin dilidir. Çocuğun taşıdığı saf bilinç, evin duygusal atmosferini tutar. Anne baba arasındaki görünmez bir mesafe, evdeki kırgınlıklar, aile fertlerinin içten içe taşıdığı öfke veya kaygı, evdeki manevi dengesizlik, hepsi önce çocukların ruhuna dokunur. Çünkü çocuklar bizlerden daha hassas, bizlerden daha geçirgendir. Biz yetişkinler sorunları akıl ile örteriz. Ama çocuklar ruha geleni rüyada açığa çıkarır. Bu nedenle aynı sembolün rüyada tekrar etmesi, aileye doğru yöneltilmiş bir uyarı olabilir. Mesela bir çocuk sürekli karanlık bir koridorda yürüdüğünü görüyorsa, bu hem çocuğun kendi iç korkularının çözülmeye başladığını hem de evde konuşulmayan bir karanlık alan olduğunu gösterebilir. Karanlık kötülük değil, fark edilmemiş bir duygunun sembolüdür. Bu duygu kimi zaman anne babanın geçmişten taşıdığı bir yük, kimi zaman evdeki iletişim eksikliği, kimi zaman da ailenin kolektif olarak yorgun düşmüş halidir. Tekrar eden ışık sahneleri ise başka bir şeyi anlatır. Bir çocuk sürekli bir ışık görüyorsa meleki bir koruma açılmıştır. Bu ışık bazen çocuğun ruhuna dokunan bir rehberliktir, bazen evin manevi koruyucu alanının güçlendiğini gösterir. İbn Arabî'ye göre ışığın tekrar etmesi, ilahi bir dokunuşun sürdüğünün habercisidir.
Bu ışık, evde yapılan dualar, niyetler ve iyi hallerle güç kazanır. Suda yürümek, su görmek, suya yaklaşmak. Bunlar rahmetin, yumuşamanın ve korunmanın işaretidir. Eğer çocuk suyu tekrar tekrar görüyorsa, bu evin üzerine inen bir rahmetin ya da çocuğun ruhunun genişlemeye başladığının habercisidir. Su berraksa evin enerjisi temizdir. Su bulanıksa evdeki bir duygunun çözülmekte olduğunu işaret eder ama su her halükarda ilahi bir temizliktir. Ateşi tekrar görmek ise dikkat çağrısıdır ama korkutucu bir tehlike değildir. Ateş bazen evdeki bir tartışmanın, bazen bir aksaklığın, bazen de ailedeki bir kişinin içsel öfkesinin sembolü olur. Ateş zarar vermez, sadece fark et der. Çocuğun ateşi tekrar görmesi, aile içinde sakinlik ve denge ihtiyacını gösterir. Kuş, ışık, parıldayan nesneler gibi semboller meleki bir yönlendirmedir. Kuş bir ruh genişliğini ve özgürlüğü temsil eder. Eğer çocuk aynı kuşu tekrar görüyorsa bu onun meleklerin yakınlığında olduğunu gösterir. Kuşun yönü rüyanın mesajının yönüdür. Işık ise çocuğun ruhunun açıldığını gösterir. Tekrar eden ışıklar evin korunduğunu ve çocuğun ruhunun ilahi bir temasa açık olduğunu işaret eder. Bazı çocuklar sürekli aynı yabancı kişiyi görürler. Bu figür gerçek bir insan değildir, temsil niteliği taşır. Yaklaşan bir değişimin, eve gelecek yeni bir enerjinin, çocuğun hayatına girecek yeni bir dönemin işaretidir. Bu yabancı figür bazen çocuğun içsel koruyucusunun bir yansımasıdır. Bazen de aileyi bekleyen yeni bir sürecin sembolik habercisidir. Çocuk korktuğu rüyayı tekrar gördüğünde anne ve baba genelde ürker. Ama İbn Arabî'nin dikkat çektiği şey şudur. Korku, ruhun kendini savunma halidir. Bu korku kötü bir şeyin işareti değildir. Çocuğun ruhunun farkındalığının arttığını gösterir. Çünkü ruh tehlikeyi değil, değişimi hisseder. Bu değişim bazen çocuğun büyüme dönemine, bazen ailedeki bir dönüşüme, bazen de yaklaşan bir hayırlı kapıya işaret eder. Korku savunmadır, savunma ise korumadır. Tekrar eden rüya, çoğu zaman aile için gelen bir ilahi mesajdır. Bu mesaj evdeki bir konunun artık görünür olması gerektiğini, aile bireylerinin dikkat etmesi gereken bir durum olduğunu, manevi alanda güçlendirilmesi gereken bir bağ bulunduğunu haber verir. Çünkü çocuk rüyasında sembolleştirir, aile ise bu sembolleri fark ederek kendi iç dünyasını düzeltme fırsatı bulur. Bazen bu rüyalar aileye şunu söylemek ister. Evde bir duygu ihmal edildi. Evin enerjisi zayıfladı. Bir şey yaklaşıyor, hazırlanmanız gerek.
Bir değişim olacak, korkmayın. Bu çocuk sizi uyandırmak için seçildi. Çünkü çocuk, evrenin en saf habercilerinden biridir. Tüm bu anlatılanlardan sonra kendine şu soruyu sorabilirsin. Hayatındaki bir çocuk hiç aynı rüyayı tekrar tekrar gördü mü? Hangi semboller sürekli ortaya çıkıyordu? Rüyanın sizden saklamaya çalıştığı bir mesaj var mıydı? Yorumlarda paylaş. Belki senin bir cümlen bir başka ailenin kalbine dokunur.